Gün sonra senin doğum günün bir de abi.
Evet, ne yazık ki. Ne yazık ki. otuz üç oluyorum anasını satayım.
Ama şimdi, şimdi anamız babamız üç gün arayla mı şey yapmış bizim?
Nasıl konuşuyorsun lan?
Hani şey.
Ana.
Mal bu çocuk ya.
Ya aramızdaki.
Ama sene farkı var yani.
Anamız babamız buluşup bizi yapmamış Allah'tan. Öyle bir şey değil bu.
Hayır oğlum. Lan dur oturamıyorum. <laughs>
Aa.
Aramızda bizim seninle on yaş var.
Hayır.
Evet. on yaş.
Beni yanlış. <laughs>
on yaş var. Tesadüf yani, her insanın olabileceği gibi tesadüf etmişiz. O dönemlere denk gelmiş ay olarak. Öyle bir söyledik sanki. Benim anam babam Adana'ya gitmiş. Bunun anasını babasını çağırmış. Hep beraber toplanmışlar, yemişler. Ondan sonra çocuk yapmaya karar vermişler.
<laughs> Abi yürüyemiyor baksana.
Öyle anlattı yani resmen.
Ya sen beni anladın da yine yanlış anladın adamı.
Tamam, alır mısın birini? Hadi sana bırakıyorum bugün yayını doğum gününde. Kimi istiyorsan, kim varsa içinde ukde olan yapıştırmak istediğin, e, konuşmak istediğin. Al.
Allah. Ben niye